Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte dana gulaş haşlama yemeği yapacağız. Neden haşlama olarak yapacağız bu gulaşı? Çünkü arkadaşlar gulaş kavurma olarak yapıldığında ette sertleşme oluyor. Gulaşınız varsa elinizde dana gulaşınız, onu sadece haşlama yapmanızı öneriyorum. Harika bir dana gulaş haşlama tarifi vereceğim sizlere. Hazırsanız öncelikle malzemeleri saymak istiyorum. Malzemelerimiz şöyle: dört yüz gram dana gulaş, iki adet soğan, üç dört adet biber. Ben renk renk koydum. Siz evde ne varsa onu kullanabilirsiniz. bir adet tarla domatesi, yarım kaşık biber salçası, yarım kaşık domates salçası, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı un, üç diş sarımsak, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz. Hazırsanız dana gulaş haşlamayı yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle tenceremizi çok güzel şekilde ısıttık. Arkadaşlar gulaş yapacaksanız gulaşı tencerede yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bir kızartma işlemi değil de haşlama işlemi yapacağız. Etlerimize öncelikle mühürleme yaparsak etlerimiz daha lezzetli olacaktır. Suları içine hapsolacaktır. Görmüş olduğunuz gibi sıcak tencereye atınca etlerimiz anında renk değiştirmeye başladı. Birkaç dakika bu şekilde etlerin renk değiştirmesini bekleyeceğiz. Etlerimiz kendi suyunu saldı. Şimdi bu kendi suyunun tekrar içine çekmesini sağlayacağız. Bu sebeple biraz daha bekleyeceğiz. Etlerimiz renk değiştirdi fakat bu suyu kendi içine hapsetmesi bizim etimizin lezzeti için çok önemli. Etlerin hiç suyu kalmadı. Şu ana kadar hep hızlı ateşte yaptık. Artık orta ateşe alıyoruz. Ve de öncelikle soğanlarımızı ekliyoruz. Daha sonra biberlerimizi, ayrıca zeytinyağını da ilave edip güzelce karıştırıyoruz.
Etlerin suyunu çekme işlemini tenceremizin kapağı açıkken yapmıştık. Artık tenceremizin kapağını kapatacağız ve de görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde daha tuz eklemedim. Etinize önceden tuz eklerseniz etiniz sert olacaktır. Bu sebeple tuzu etleriniz piştikten sonra eklemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi hepsini karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatıyorum. Ve de soğanların ve biberlerin pişmesini bekliyorum. Şöyle bir açıyoruz tencerenin kapağını. Hiçbir şekilde ne etimiz, ne soğanımız, ne biberimiz tam olarak kavrulmadı. Sadece buharda piştiler. Kızarmasına asla izin vermiyoruz. Ve de şunu da söylemek istiyorum ki bütün koymuş olduğum ürünlerin hepsini büyük büyük koydum. Asla çok ince kıymadım. Tam olarak lezzetinin dana gulaşa geçmesi için. Şimdi sarımsağı ilave ediyorum. Sarımsağı soğan ve biberle koymadım. Çünkü sarımsağı domatesle birlikte ilave edince daha lezzetli hale getiriyor dana gulaşı. Bu sebeple domatese sakladım. Şöyle karıştırıyorum. Domatesleri de küp küp doğramıştım. Pişirme işlemimiz yaklaşık olarak otuz beş kırk dakika kadar sürecek. Orta ateşte veya kısık ateşte yapabilirsiniz. Ben orta ateşte devam ediyorum. Tencerenin kapağını kapatıp domatesin suyunu salmasını bekleyeceğim. Tekrardan tenceremizin kapağını açıyoruz. Domatesler suyunu salmaya başladı. Yine hiçbir şekilde ürünlerimizin kızarmasını istemiyoruz. Domatesler suyunu salmışken içerisine salçamızı ilave ediyoruz. Salçayı şöyle bir dağıtıyoruz. Biraz da tencerenin ortasında salçayı tek başına pişiriyorum. Ve tamamen hepsini karıştırıyorum. Domatesin suyu salçanın kolay şekilde karışmasını sağlayacaktır. Bu sebeple domatesin suyunu çekmesini beklemeyin.
Ve artık lezzet katmaya başlayacağız. Bu sebeple öncelikle tuz ilave ediyoruz. Daha sonra kimyon, karabiber ve son olarak pul biber ekliyoruz. Yine karıştırıyoruz. Şu anda dana gulaşın kokusu fazlasıyla aromatik olarak geliyor baharatlardan dolayı. Artık içerisine su ilave edebiliriz. iki bardak kadar su ilave edeceğim. İkinci bardağı da koyuyorum. Şöyle karıştırıyorum. Şu anda etimiz size çok sulu gibi gelebilir. Fakat haşlama olacak ve suyunu bağlama yapacağız. Bu sebeple bu kadar su koyduk. Tekrardan tencerenin kapağını kapatıp orta ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Bu şekilde yirmi dakika kadar pişireceğiz. yirmi dakika geçti. Şimdi tenceremizin kapağını açıyoruz. Etimiz suyunu fazlasıyla çekti. Tabii ki hala suyu var. Hala suyu varken tencerenin kapağını açma sebebimiz etimizi suyuyla bağlama yapacağız. Şu ana kadar asla kapağını açmamıştım. yirmi dakika boyunca kaynattım. Şimdi unu şöyle bir tabağa aldım. Etin sıcak suyundan üzerine ilave edeceğim. Bu şekilde suyu ilave ettikten sonra unu karıştırıyorum. Unun etin içinde topaklanmasını önlemek için bu şekilde yapıyorum. Ve karıştırdıktan sonra tencereye ilave ediyorum. Tencerede de bu şekilde yaydırıyorum.
Şu anda hem su ile et bağlanacak hem de hala suyu olduğu için un kokusu da gelmeyecek. Pişmeye devam edeceği için güzelce karıştırıyoruz. Tencerenin kapağını kapatıp son bir beş on dakika kadar pişirmeye devam ediyoruz. Son olarak tenceremizin kapağını açıyoruz. Hiçbir şekilde fazla su kalmadı. Her şey birbiriyle fazlasıyla özdeşleşti. Şöyle bir harmanlıyorum son olarak. Artık sunuma geçebiliriz. Arkadaşlar, dana gulaş haşlamadaki son durum budur. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Tamamen lokum kıvamında harika bir dana gulaş oldu. Bu şekilde bazlamayla da sizlere sunmak istedim. Bazlama tarifini merak ediyorsanız onunla ilgili videoyu da şuraya bir yere sizlere bırakacağım. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. Dana gulaş haşlamayı yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.